Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Arkadaşlar günün ikinci videosundayız. Aynı şekilde Ballon d'Or'dan devam edeceğiz. Şu Daily Chronometry'si üçüncü videoda inceleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bedava Rodri'yi alabiliyoruz. Bunu söylemek için bu videoyu yaptım. Ve şu iki x C F R etkinliğini istiyorsanız harbiden yorumlara yazın. Ee, ben bunun için sizler için güzel oyunlar bulurum, yaparım abi, ayıp ediyorsunuz. Harbiden bedava herkes C F R kazansın. Şimdi bedava yüz dört gen Rodri'yi alabiliyoruz. Bununla ilgili bu videoyu çekmek istedim. Onu nasıl alacağımızı göstereceğim. Şimdi ben de sonradan fark ettim. Ballon d'Or etkinliğinden sonra fark ettim videodan sonra. Şimdi abicim takas bölümünde bize yüz dört gen Rodri getirmişler. Ama şöyle bir şey var, basılmış hali Rodri'nin, e, basılmış kart getirmişler bize. üç level herhalde basılmış. Şöyle baktığımızda e, merkezi defansif orta saha olduğu için defansı iyi, yüz iki defansı var. doksan beş dribling, doksan beş pas, doksan üç hız gayet iyi yani. Merkez defansif orta saha için iyi bir özellikler. Ee, ama üç level derecesi basılmış, şurada görüyorsunuz zaten. Yeni fark ettim. üç level basılmış, normalde yüz birlik yüz dörtlük kartını bize veriyorlar. Ha, isteyen alabilir. Beceri puanı da üç tane veriyor zaten. İsteyen alabilir. Ama almak için yüz gen bir tane oyuncu lazım. yüz gen üstü. doksan dokuz gen üstü iki tane oyuncu lazım. doksan sekiz gen üstü iki tane balon, ha, üç tane Ballon d'Or oyuncusu doksan sekiz gen üstü ve doksan yedi gen normal oyuncu lazım. Aslında değebilir. Elinizde zaten satılmayan oyuncular her türlü vardır. Yani bunun için aslında değebilir. Ee, bizde şu an hiçbiri yok maalesef. Değer mi? Değer aslında. yüz dört ama şöyle bir durum var, işte basılmış üç tane. Ee, bu adamı level arttırmak istiyorsanız Mascherano'nuz olması lazım. Şu anda yani bu direkt beş, on, on beş level halinde geliyor size. Bunun yirmi level yapıp adamın üstünü dereceyi yükseltmeniz lazım. Öyle bir şey var. Kart normalde yüz birlik. Ama merkez defansif orta saha ihtiyacınız varsa alınacak bir kart. O yüzden bence denenir. yirmi bir gün süresi var. Alınır mı? Alınır. Onun dışında da şu anda gelen bir şey yok. Haberiniz olsun. Umarım alırsınız. Hadi görüşmek üzere. Bu videoda böyle olsun. Seviliyorsunuz.